Merhaba arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Bugün yine tarihe tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Evet, gene önceki videomda söylediğim gibi, hangi önceki videom? Ve, e, Bard, Bing, OpenAI, ChatGPT'yi üçünü beraber karşılaştığım videoda evet söylemiştim arkadaşlar. ChatGPT'nin ücretli sürümünde de evet resim çizme yeteneğine bakacaktık. Evet. Bing'e mutluluğun resmini çizdirmiştim arkadaşlar. Yani onu da deneyeceğim. Bakalım yani ChatGPT. Yani burada bu da DALL-E, bu da OpenAI'nin. Acaba farklı mı, aynı mı? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Evet. Evet, ilk önce yine Google'dan başlamak istiyorum, Bard'dan. Evet, açtık Bard'ı tekrar. Hatta yeni sohbet başlatıyorum. Evet, yine kedi çiz yazalım arkadaşlar. Büyük ihtimal yine çizemeyecek. Evet, <laughs> aradan bir hafta daha geçti. Son videoyu yaptığımdan beri. Evet, yine bizi aynı şekilde hayal kırıklığına uğratıyor. Her neyse, hiç beklememize gerek yok. Evet, hala çizemiyor. Peki okunuşa bakıyoruz.
Tabii ki. İşte bir kedinin sevimli bir resmi. Bu resim, bir kedinin sevimli ve rahatlamış tarafını vurgulamak için tasarlanmıştır. Kedi, bir yastığa uzanmış ve uykuya dalmış. Çizim,
Evet.
basit şekiller ve çizgiler kullanarak oluşturulmuştur.
Başla.
Kedinin kürkü yumuşak ve kabarık görünüyor ve yastık rahat ve rahat görünüyor. Kedinin gözleri kapalı ve ağız kısmı hafifçe gülümsemiş. Bu resmi beğeneceğinizi umuyorum.
Evet, güzel ilham veriyor her zamanki gibi ama kendisi çizmiyor. Evet. Neyse, biz sadede gelelim. Gelelim fasulyenin faziletine. Evet, yine her zamanki sorumuzu sormak istiyorum. Evet, ücretli ve ücretsiz sürümü farklı cevaplar veriyor mu?
Evet. Bu tarafta ne cevap veriyor arkadaşlar? Tam olarak böyle yazmıştım değil mi? Aynen. Evet, burada fark göremedim. Gerçi burada evet dördü seçmem gerekiyordu galiba. Evet, üç buçukta kalmış. Evet, tekrar soralım. Hmm. Evet, biraz <laughs> bir takılmalar oldu. Yani onun arkasında büyük bir düşünmem var yani. Evet, galiba biraz daha kapsamlı, daha akıllıca mı denir, zekice mi denir? Öyle bir cevaplar geliyor gibi. Evet. Gene Bing bu, bu konuda gene gözdemiz olacak galiba. Evet. Şöyle bir mutlu resmi çizdi arkadaşlar. Neyse daha sonra gösterelim. Yeni konumuzu açalım biz. Tekrar soruyorum yine. Ya da iptal edeyim. Okumasını istiyorum. Bugün ne pişirsem? Evet, neden sorun oluştu? Bugün ne pişirsem? Evet. Kendim yani gönder tuşuna basmadan gene cümlemi bitirdiğimi anlıyor. Orasını da beğeniyorum arkadaşlar.
Merhaba, bu Bing.
Evet, oku bakalım.
Bugün ne pişirsem diye düşünüyorsanız size birkaç lezzetli ve pratik tarif önerebilirim. Akşama ne pişirsem, bu tarifte tavuk, patates, havuç, bezelye ve mantar gibi malzemelerle harika bir fırın yemeği hazırlayabilirsiniz. Üzerine kaşar peyniri rendeleyip kızarttığınızda mis gibi kokusuyla iştahınızı açacak. Sini köfte, içli köfteyi seviyorsanız sini köfte tarifini de bayılarak yiyeceksiniz. Bulgur, patates, kıyma ve baharatlarla hazırladığınız köfteleri fırın tepsisine dizip pişiriyorsunuz. Yanında yoğurt ve salata ile servis edebilirsiniz.
Evet. Buraya tıklayıp susturuyoruz arkadaşlar. Yeterli bu kadarı. Evet, önceki videoda daha uzun cevap vermişti. Tabi istese verebilir. Ve altta böyle gene kaynaklar belirtmesi falan. Evet, bunlar daha güzel arkadaşlar. Mesela burada onu göremiyoruz. Evet, burada dosya ekleme var. Oradan bazı grafikler oluşturabiliyoruz. <laughs> Tablolar oluşturabiliyoruz. Evet, ama burada gene evet ücretli sürümünde de mikrofonla sorma göremiyorum. Evet, okuma sesi göremiyorum arkadaşlar. Bu yine nedir? Evet. Evet, köprü, link gönderiyormuşuz. Evet. Yani ChatGPT'nin de ücretli sürümü beni biraz hayal kırıklığına uğratacak gibi. Evet, Microsoft'un yatırımı işe yarıyor galiba arkadaşlar. Microsoft ve Google yani ilgi çekmek için bunu yapıyorlar galiba. Evet. Peki. Resim çizmeye gelelim. Kedi çiz diyorum. Evet, tek bir tane çiziyor arkadaşlar bu. Bing dört tane örnek sunuyor. Evet. Ne kadar daha önce yazmış olsak da evet yine yazıyorum arkadaşlar. Çünkü o günden bugüne değişmiş olabilir. Kedi çiz. E, bu arada arkadaşlar yani
Tamam, bir kedi çizmeye çalışacağım.
evet, konuşsun. Evet, o kadarmış konuşması. Evet, ayarlarda bu okuyucu sesi ayarlamak diye bir şey var. <laughs> Evet. Önceki videoyu çektikten sonra onu fark etmiştim. Ee, gene görüntüye o ayarlardaki pencereyi koymuştum ve altına yazmıştım. Ama ve orada yine dediğim gibi ses değişmiyor arkadaşlar. <laughs> Bir bay bir bayan olsun diyordum ve gerçekten de bir bay bir bayan varmış. Evet, gördüğünüz gibi duymak istediğim ses Ahmet, bu seçenek seçili ama burada kadın sesi artık bu Emel mi oluyor ya da o başka bir şey mi? Evet, anlayamadım.
Evet ve aradan bir hafta geçti ve hala değişiklik yok. Burada bir hatam var. Ben mi bir şeyleri kaçırıyorum? Ve eleştireceğim bir nokta, sonuçları sesli oku. Sesli arama için sesli yanıtı etkinleştir. Halbuki ben yazarak girsem bile, yani o Bard'ın yaptığı gibi bunu oku niye diyemiyorum. Evet, bu da eleştirim. Evet, bütün bunlara rağmen gene Bing şu anda gözlem gibi duruyor arkadaşlar. Evet. Burada geri desek de olur ya da kaydet desek de olur. Evet, kaydet diyorum. Evet, bu yönü de yine eleştirebilirim. Evet, demek ki sohbetimiz nereye gitti? Bu mudur? Evet. Bir de böyle oluyor arkadaşlar. Bir ilk yüklediğinizde şu resimler gelmeyebiliyor. Önceki yaptığı resimler. Eğer bu durumla karşılaşırsanız gene buradan başka bir sohbeti seçip sonra tekrar o mevcut sohbeti seçince o zaman o resimler geliyor arkadaşlar. Evet, öyle bir sorunla karşılaşıyorsanız çözümü de bu şekilde, onu da söylemiş olayım. Evet. Yani başarı konusunda <laughs> bir fark göremiyoruz. Zaten bu DALL-E arkadaşlar. Evet. Bunu da demin şöyle büyük göstermiş miydik? Evet. Peki en baba sorumuz yine gelsin. Bence yapay zeka resim çizilirken en girilesi, en girilmesi gereken prompt, çizilmesi istenecek en güzel şey bu arkadaşlar. Mutluluğun resmini çiz. Biz insanlar bunu yıllarda çizemedik. Evet, bakalım yapay zeka çizebiliyor mu? Evet. Evet, o çizsin. Ondan sonra Bing'in daha çizdiklerini göstereyim size arkadaşlar. Ve tekrar Bing'e çizdiririz. Aa, hiç fena değil. Evet, bir yıl önce Stable Diffusion, Stable mı, Stable mı? Evet. O, sonra Midjourney. Onun ikisiyle bunun resmini çiz demiştim. Evet. Şimdi evet, e, etrafımda o resimleri görüyor olabilirsiniz.
Evet, yani Stable Diffusion arkadaşlar. Ee, yani evet, orada mutlu insanlar çiziyor ama işte yamuk yumuk yapmıştı. Tabii bir sene öncesinden bahsediyoruz. <laughs> Çok şey değişti. Midjourney düzgün şeyler çizdi. Evet, gene balonlar, mutluluk, barış gibi şeyler çizdi. Evet. Ve bunun üzerine arkadaşlar yani geçen hafta ne zaman o? Evet, gelsinler. Yani bir hafta ya var ya da yok. Evet, gördüğünüz gibi gene bak arada böyle gelmiyor. Ama dediğim gibi şöyle bir tıklayıp sonra diğerini tıklarsam evet, <laughs> resimler geliyorlar. Ve, ve muhtemelen siz de katılacaksınız. <laughs> Şimdi burada Bing'in yaptığı resim de Stable Diffusion ve Midjourney'in yaptığının bir birleştirmesi gibi. İkisinin ortak noktasında onları bir güzelce harmanlayıp bize onu daha rafine bir şekilde, daha güzel bir şekilde, rafine değil de geliştirilmiş bir şekilde sunmuş gibi bir şey oldu arkadaşlar. Ve hepsinin evet mantığı aynı gibi arkadaşlar. Gene e, sevdiğimiz insanlar mutluluk, birlik, beraberlik. Bunun üzerine sanki bunun resmini çiziyorlar. O üçü evet Bing, Stable Diffusion ve Midjourney o şekilde çizdi. Şimdi ChatGPT biraz daha başka şekil. Gene uzaktan bir yakınlık var yine. Evet. İlk daha burada farklı bir şey gördük. Evet, burada bizi şaşırttı. Evet, peki demek ki sohbetimiz bu muydu? Bu muydu? Evet. Peki tekrar söyleyelim. Mutluluğun resmi. Evet. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Biz yıllardır insanlar olarak mutluluğun resmini yapamadık. Yapay zekanın verdiği öneriler. Evet. İyi mi arkadaşlar yani? Onun resmi çizilmiş sayılır mı? Aa, görüyor musunuz? Şimdi bir de evet, önceki sorduğumda direkt çizmeye çalışacağım demişti. Şimdi yorumda da bulunuyor. Evet, çok doğru. Biz insanlık olarak yıllardır evet bunu çizemedik. Hatta tartışıyoruz. Bunun resmi çizilebilir mi?
Hatta yani bir çoğunluğumuz çizilemeyeceğini iddia ediyorlar. Anlatılmaz yaşanır gibi düşüncelere sahipler. Evet, yani <laughs> burada da gene DALL-E üç kullanılıyor. Evet, neden böyle biraz farklılık oldu? Evet, ne diyor arkadaşlar? Kendine evlenecek bir eş bul. O şekilde mutluluğu yakalarsın. Evet, onu demeye getirmiş gibi oldu. Neyse, yani Bing'e zaten evet orada yeterince örnek gördük gibi buna tekrar soralım. Evet, tekrar tekrar sorsak ne yapacağını merak ediyorum. Yani önceki çiziliği yani evet aşırı farklılık olmayan bir şey çiziyor arkadaşlar. Peki tekrar şöyle desem. Bakalım bunu desem öyle dört tane örnek oluşturacak mı bize? Böyle diyebiliyor muyuz acaba? Dört tane yaptı ama bunlar ayrı resim değil mi? Tek bir resim. Evet, şu anda <laughs> biraz daha farklı bir şey oluştu. Farklı farklı güzel. Çocuklar deniz kıyısında, evet. Bu da baba kızma yani. <laughs> Eş değil gibi çünkü bu yaşlı, bu genç gözüküyor. Bunlar yaşlı. Evet. Evet. Evet, yani o Bing'de aynı şeyi tekrar yapmak için gene burada kalem işareti vardı da orada da o işlevde zannettim. Oradaki işlev farklıymış. Bu ChatGPT'deki işlev farklıymış arkadaşlar. Ben bir örnek daha istiyorum. Hadi bir de böyle diyeyim.
Evet, hem o bir tane resim yaptığı için hem de bu videomuza konu esas ChatGPT'nin bu ücretsiz, yani ücretli sürümü olduğu için arkadaşlar. Evet, ondan son bir defa yapalım arkadaşlar. Peki bakalım, farklı yap diyoruz. Öncekileri yapma. Gene o güneşli, <laughs> o rengarenk şey yapma. Evet. Biz farklı yap deyince gerçekten çok farklı bir şey yaptık. Güzel. Yani dişli bir resim çizici arkadaşlar. Halbuki sanki Stable Diffusion'la ve Midjourney ile <laughs> farklı promptlar bile yazsam, promptlar gene yani çok benzer şeyler yapıyordu. Bu farklı yaptığınca hemen farklı yapabiliyor. Evet. Tabii gerçi Stable Diffusion'la işte Midjourney'i de son zamanlarda çok deneyemedim arkadaşlar. Stable Diffusion'a e, ilk önce Google Colab'de kullanıyordum. Daha sonra bir arayüzlü Google Colab'den ayrı bir sekmeye arayüzlü bir çıkarmışlardı. Daha sonra ona ulaşamaya başladım. Çok da uğraşmadım yani, illaki bir şekil tekrar hallederdik. Midjourney'de işte kaç resim veriyordu? yirmi beş mi veriyordu? yirmi mi? yirmi beş. Neyse, o da oldu. Başka bir hesap açıp da girmedim. Onlara uzun süredir bakmıyorum aslında. En az yarım yıldır. Onun için onlar da gelişmiş olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Ama böyle yapamıyordum. Böyle çok farklı şeyler oluşturamıyordum. Prompt'u bayağı değiştirmem gerekiyordu. Evet. Şu anda işte yapay zeka bayağı işimizi çok iyi görüyor arkadaşlar. Dediğim gibi belki de kemale erdi bile diyebiliriz. Evet. Bugünlük bu kadar. Burada tadında bırakalım. Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam ederiz.